Emir İnalbay'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere omlet yapacağım. Sebzeli omlet. Çok basit bir tarif ama amacımız yumurtayı yemekte zorlanan arkadaşlara biraz daha renklendirmek. Şimdi size malzemeleri göstereyim. Çok basit. Pastörize yumurta akı ve Hindistan cevizi yağımız var. Bu ikisini organiksatinal.com'dan Emir İnalbay indirim koduyla %10 indirimle alabiliyorsunuz. Bir adet soğanımız var. Kırmızı biber, 2 adet yeşil biber, bir tane de tam yumurta. Şimdi aslında ben buna birkaç tane böyle 5-6 dilim de pastırma ekliyorum. Ama dolapta pastırmam bitmiş. Ben var zannediyordum. Buraya pastırma da eklenebilir veya yağsız kıyma eklenebilir renklendirmek için. Şimdi başlayalım. Detayları size anlatacağım. Hadi bakalım. Şimdi soğanımızı şöyle olabildiğince minik parçalara böleceğim. Ondan sonra biberleri de aynı şekilde yapacağız. Öncelikle biberi, soğanı hepsini bunların kavuracağız. Böyle güzelce pişireceğiz. Diri seviyorsanız çok fazla pişirmeyin. Ben çok diri sevmiyorum. İyice böyle pişmesini seviyorum. Diğer bir konu da aslında çok fazla pişirildiği zaman sebzeler de biraz besin değerini kaybediyor. Bu da bir gerçek. Bunu da unutmayın. Çok aşırı da pişirmeyin. Şunu da söyleyeyim. Şimdi biz burada bunları kullanıyoruz. Burada siz kendi dileğinize göre, yani zevkinize göre kabak kullanabilirsiniz mesela. Ondan sonra mantar. Aa, mantarımız var. Mantarı unuttuk. Mantar da koyacağız. Bak. Mantar getiriyorum. Arkadaşlar <laughs> mantarlar geri geldi. Ben de diyorum bir şeyler eksik yani ama mantarmış. Mantar da olacak, güzel olacak. Dediğim gibi kendi zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Benim planımda pastırma koymak da vardı. Instagram'daki paylaşımı takip edenleriniz pastırmalı gördünüz. Ama pastırmayı ben yemişim. <laughs> Bitmiş. O yüzden pastırmasız yapacağız. Yine de çok güzel olacağından eminim. Tamam. Bu böyle. Şimdi bir tavayı yağlayacağım. Hindistan cevizi yağıyla. Şöyle bir çay kaşığı atıyorum.
Hindistan cevizi yağı ile birlikte sebzeleri pişirdiğiniz zaman gerçekten sebzelerin lezzeti de değişiyor. Yani yumurta yumuşuyor. Sebzeler böyle bir yumuşak, bir mükemmel bir tat oluyor. Vallahi tavsiye ediyorum. Kullanın, çok faydalı bir yağ. Zaten önceden çok anlattım size nasıl bir yağ olduğunu da. Şimdi soğanları böyle koyuyoruz. Mantarlarımızı aynı şekilde. Mantarları ben iri bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi keyfinize göre nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Bir yandan biz bunun altını açalım. Pişsin bunlar. Şimdi biberleri de arkadaşlar aynen bakın ben şu şekilde alıyorum. Şöyle atıyorum. Bayağı da bir sebzeli bir şey oldu bu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada yulaf yok. Başka bir şey yok. Yulaf da ekleyebilirsiniz. Ondan sonra kendi makronuza göre. Yani ben şu an mesela böyle bir öğünü ne zaman tercih ediyorum onu söyleyeyim size. Ben bu aralar karbonhidrat alımını düşürdüm. Özellikle de akşam son öğünümden bir önceki öğün, yani saat 9-10 gibi yediğim öğünde karbonhidrat almıyorum. Karbonhidrat almadığınız zaman tabii ki midenizin de bir şeylerle dolması lazım. Bu tip sebzelerle mideyi doldurduğunuz zaman tokluk hissi de oluyor. Karbonhidrat almadığım öğünde böyle fazla sebzeli bir omlet yapıyorum kendime. Zaten Instagram'da da paylaşıyorum. Gördünüz onu. O şekilde tüketebilirsiniz. Ha şu da. Şunu da açıklayalım. Şimdi bayağı bir sebze kullanıyoruz burada. Bunların da bir karbonhidrat değeri var. Tabii ki bunları da çok abartmamak lazım. Ama bunların şöyle bir olayı var sebzelerde. Şimdi bu atıyorum biber karbonhidrat oranı %3 falandır. Bunun 1 gramı falan şekerdir. Şimdi bunlarda şöyle bir olay var.
Bir biberi sindirmek için vücut içerdiği kaloriden fazla kalori harcayabiliyor. Yani aslında ne olmuş oluyor? Bu eksi bir kalori yaratmış oluyor. Yani bu kalorisiz hale gelmiş oluyor. Bunun aslında hepsi bir kalorisi var. Ama vücut bunları sindirmek için ekstradan kalori kullanacağı için aslında bunun kalorisi anlamsız bir hale gelmiş oluyor. Yani sebzelerdeki karbonhidratın lif de içerdiği için, lif içerdiği için daha fazla sindirim için vücut uğraş veriyor. Pirinçten, yulaftan, yulaf da lifli ama karbonhidrat oranı yüksek. O anlamda karbonhidrat bakış açısı bunlarda biraz daha farklı. Ama bakarsanız tabii ki oturup da şimdi 2 kilo sebze yerseniz yine ciddi miktarda kalori almış olursunuz. Ona da dikkat. Yani ben karbonhidrat düşük tüketiyorum ama 1 kilo sebze yiyorum dediniz mi çok da bir şey değişmemiş oluyor aslında. Evet. Zaten bunlar piştikten sonra ciddi miktarda hacim kaybedecek. Çok da bir şey kalmayacak. Şu an çok büyükler ama. Evet. Şimdi bunları pişiriyoruz. İyice çeksin kendine. Suyunu atsın. Ben öyle seviyorum. Olmaya yakın üzerine yumurtayı dökeceğiz. Güzelce çevireceğiz, edeceğiz. Patlatacağız. Şimdi arkadaşlar ben çekim yaptığımız için yani bu öğünü şu an aslında ben yemeyeceğim. Ben öğünümü yedim. Karnım tok. Çekimi yapan arkadaşa nasip olacak bunu yemek. Şimdi ben katı diyette olduğum için ben maksimum bir tane yumurta sarısı kullanıyorum. Ama arkadaş iyice bir lezzet alsın diye 3 yumurta sarısına çıkaracağız onu. Tabii yumurta sarısı arttıkça lezzet uçuyor. Yani çok katı diyette değilseniz yumurta sarısı sayısını arttırabilirsiniz. 2, 3, maksimum 3 olsun. Ben 3'ten fazlasındaki oradaki yağın vücuda hiçbir işe yaramayacağını düşünüyorum. Aksini de çok fazla söyleyenler var. Onlara saygı duyuyorum. Benim görüşüm bu şekilde. Tercihi siz yapın. Şimdi 3 tane yumurta koydum. Tabii 3 tane yumurta bu kadar sebzeyi de kaplamaz. Yani boşluklar kalır. Biraz yumurta beyazı da koyacağım. <laughs> Çekim yapan arkadaşımız yumurta beyazına çok meraklı değil ama doldurmamız lazım. Bir 200 gram da yumurta beyazı koyacağım.
Ben nasıl yapıyorum onu söyleyeyim. Bir tam yumurta, 400 gram yumurta beyazı koyuyorum. Bunun üzerine de son zamanlarda başladım. Takip ediyorsunuz biliyorsunuz. Tranç koyuyorum. Dana tranç koyuyorum. Önce pişiriyorum onu. Onu da yağsız bir ettir. Bir 100 gram ondan koyuyorum veya sürekli tavsiye etmiyorum. Pastırma kullanabilirsiniz. 50 gram civarı. Aslında pastırma yağsız bir ettir. Çok bir sıkıntısı yok. Ama çok tuzlu. Yani ciddi tuzlu. Zaten pastırmalı bir şey yedikten sonra birkaç saat boyunca sürekli vücut su talep ediyor. O da ekstra zaten vücut su tutumuna sebep açıyor. Sürekli tavsiye etmiyorum. Evet. Şimdi burası pişiyor. Bunlar daha iyice pişsin. Zaten koku müthiş koktu. Ya özellikle yumurta yemekte zorlananlara kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle mantar. Bambaşka bir yere götürüyor olayı. Mantar, biber. Bu kadar fazla olmasa bile koyun. Yumurtanızı dökün üstüne. Yani yumurta yediğinizi anlamıyorsunuz bile. Çok da lezzetli oluyor. Arkadaşlar görüntü bu. Ben bu kıvama gelince yumurtayı döküyorum. Yumurtamı karıştırdım. Blender'ım elimde. Gördüğünüz gibi. Açıyorum. İşte bu. Bu. İşte bu. Mükemmel. Yumurta yiyemem. Ay yumurta da yenmiyor ya. Aman her sabah yumurta mı yenir? Yumurtanın da tadı çok kötü. Nasıl yiyorlar falan filan. Öyle hikayeler artık bitti. Yumurta böyle yenir. Yiyin. Yiyin, yumurta iyidir. Yumurta yiyeceğiz arkadaşlar. Yumurtanın biyolojik değeri 100. Bu ne demek? Dünyadaki en değerli protein kaynağı. Emilim değeri tamamen emiliyor. Yani 25 gram protein alıyorsun atıyorum yumurtadan. 25'in 25'ini de vücut kullanabiliyor. Doğada hiçbir besinde böyle bir değer yok. Whey proteinin biyolojik değeri yüksek. Whey proteini dışarı çıkartırsak dünyanın en değerli protein kaynağı. Bunu ne yapacağız, edeceğiz, yiyeceğiz kardeşim. Arkadaşlar yiyeceğiz. Yiyemiyorum diye bir şey yok. Yersen oluyor. Yemezsen olduğun yerde sayıyorsun. O yüzden yiyeceğiz. Şimdi tuz. Biraz tuz koyalım. Kaya tuzu bu. İçinde kaya tuzu var. Şöyle azıcık. Gerçi arkadaş zaten bizim, ben koyayım onda sıkıntı yok. Şöyle koyuyoruz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yumurta Kendi doğal yapısı itibariyle ciddi miktarda sodyum içerir zaten. Yani et, tavuk, balık gibi değildir. Balığın bazı türlerinde sodyum yüksek. Ciddi miktarda sodyum içerir. Tuzludur yani aslında. Doğal tuzu vardır. Dolayısıyla yumurta yediğiniz öğünleri de çok fazla tuzu abartmayın. Evet. Şimdi pişiyor. Şu işlemi yapmamız gerekecek. Şöyle kenarları biraz daha pişmesi lazım. Biraz. Biraz daha bekleyelim. Güzel olacak. Geliyor. İşte şu an tam kıvama gelmek üzere. Bu kıvama geldi mi? Gördüğünüz gibi yani böyle yaptığınız zaman kendi kendine kayacak. Kaymıyorsa siz bu işi beceremediniz demek. O yüzden alıştırma yapmanız gerekiyor demektir. Bu şekilde pişmeyen yerleri pişiriyoruz. Evet. Tabii ki de finalde ufak bir şovum olacak. Bakalım içeride. Eşim içeride. Duymadan halledeceğiz inşallah. <laughs> Duymuş. Geliyor. Gelsin mi?
Gelmesin.
Geliyor.
Silme sesi duyuyorum.
Ne?
Eğilip yerleri sildiğini duyuyorum.
Yok, silmiyorum canım, her yer 10 numara, sıkıntı yok.
Döktün biliyorum.
Dökmedim ya.
Döktün.
Dökmedim. Arkadaşlar. Tehlike var şu an. Uf. Bir dakika. Ya bu halının burada ne işi var abi ya? Dibimde halı mı var olur yani?
O halı yeni yıkanmıştı.
Evet. Neyse çıkardım ya. Tamam. Evet. Çok kaliteli güzel bir omlet yapmanın bedeli bazen bu olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Omlet hazır. Görüntü mükemmel.
Olay budur arkadaşlar. Tabii biraz parçalandı. Atarken daha iyi atabilirdim. Ama çok iyi atamadım, olsun. Evet. İşlem tamam. Şimdi servis yapacağız. Koyalım tabağımıza. Bir tadım yapayım. Tadımını yaptıktan sonra tabağı şu an kameranın arkasında bulunan arkadaşımıza teslim edeceğim. Evet. Aç gözlerle bana doğru bakıyor. Ama prosedür olarak ilk önce benim tatmam gerekiyor. Tadalım. Arkadaşlar omlet bundan daha güzel. Pastırma koyarsanız olabilir. Daha da güzel olmaz zaten. Bu bu kadar güzel olur. Hindistan cevizi yağı büyülü bir şey. Yani sebzeyi, yumurtayı inanılmaz bir aroma katıyor. Sebzeyle birlikte zaten yumurta çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bahane yok, çözüm üretiyoruz. Çözüm üretiyoruz. Bahaneyi kenara bırakıyoruz. Yapıyoruz. Bir dahaki çekimde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.